Evet güzel insanlar. Ee, anketi bir hatırlatalım. Beşiktaş'ın önümüzdeki beş maçtan çıkartacağı puan işte sıfır beş, beş on, on on beş gibi sıfır beş açık ara önde gitmişti Twitter'da. Ben eminim ki e, o katılımcıların çoğu Beşiktaşlı değildi. E, çünkü Beşiktaşlıların o dönem bile çok karamsar olduğunu, bir umut ışığı taşıdığını çok net biliyordum. Ankete katılanlar başka takım taraftarlarıydı. E, çoğunluğu tabii ki. Mutlaka Beşiktaş taraftarı da vardı. Umutsuz olanlar da vardı. Ama anket şu andan itibaren kendini yaktı. Yok etti. <laughs> Yandı, bitti, kül oldu. Beşiktaş üçte üç yaptı. dokuz puan. O anketin son iki maçı kaldı işte. Önümüzdeki hafta Alanyaspor'la oynayacak. İşler iyi gidiyor. Tesadüf değil. Başakşehir maçındaki galibiyet tesadüf değil. Fenerbahçe galibiyeti tesadüf değil. Kasımpaşa maçı eksik mi eksik ama mecburen, bakın Kasımpaşa Spor teknik heyetine bir şey demiyorum. Hakikaten çok eksikleri vardı. Mecburen takım otobüsünü kale ağzına çekmek zorunda kalan bir Kasımpaşa karşısında Beşiktaş kilidi açabildi. Şimdi kilidi nasıl açtı? Arkadaşlar, Ghezzal, Rosier, Atiba, Aboubakar, N'Koudou, Mensah, bunlar hep kilit açan adamlar. Bakın sayı, sayı ne kadar fazla. Önceden efendim on numara kilit açsın. Sosa kilit açsın. Talisca kilit açsın. Efendim ee, Adem Ljajic kilit açsın. Bak, o kilidi açana kadar maç bitiyor. Yani inanılacak gibi değildi. Ama şimdi o kilit açma görevi herkese verilmiş durumda. Ee, ki daha yani sakatlanan, tekrar sakatlanan e, ve bu nedenle performansa dayalı bir kontrat yapılan Gökhan Töre var. Hasic var. E, karantina altında olan bir Hasic var. Kaldı ki genç Atakan var. Yani Rıdvan da kilit açabilen bir isim. Onu da belirteyim. Hakkını yemeyelim. E, böyle kilit açan oyuncular, yani anahtar oyuncular ne kadar çok olursa bir takımda o kadar iyi. İkincisi, takımda çok iyi bir hava olmaya başladı. Bu üst, yani takım keyif alıyor. Oynanan oyundan futbolcular keyif alıyorsa arkadaşlar işin zaten yüzde ellisini aşmış durumdasınız. Abdullah Hoca döneminde e, hep böyle uzun oynayan futbolcular işte Abdullah Hoca'nın taktik anlayışına çok direndiler. E, çünkü ist- bazıları istemiyordu. Yani özellikle takımın kaptanları diyebileceğimiz seviyedeki oyuncular biraz daha hani rahat e, hareket edelim, daha kısa yoldan rakip kaleye gidelim anlayışı. Ama günümüz futbolunda tabii Abdullah Hoca taktiği de modern futbolun içerisinde yer alan bir taktik ki Başakşehir bu şekilde şampiyon oldu. Yani o Atılan temeller doğrultusunda şampiyonluğu geldi Başakşehir'in. Ee, böyle baktığınızda şimdi keyif alan futbolcular çok oyundan keyif alıyorlar. Üçüncü bölge oyunu oynuyor Beşiktaş. Savunmasını ileriye doğru çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla hal böyle olunca bir de kramponlar, yani ayaklar yetenekli. Hal böyle olunca keyif alınıyor ve keyif alınınca da iyi sonuçlar geliyor. Şimdi tabii takıma baktığınız zaman Ghezzal, Rosier, Montero bunlar çok iyi. Hem de kiralık oyuncular. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuların, ben Ghezzal'dan bahsettim. Rosier'den daha önce bahsettim. Ee, bu oyuncuların bonservisleriyle alınma ihtimali çok güç. Bakın çok güç. Zaten e, Ghezzal için biliyorsun Leicester City çok anormal bonservis bedelleri ödedi. E, bu nedenle almak kolay değil. Yani Ghezzal ikinci bir Elneny. Bakın Sergen Hoca'nın geldiği günden beri oynanan futbol neticesinde Elneny'nin de oyun tarzı falan çok değişti. Ve on Elneny bugün Arsenal'ın ilk on birinde. Hep söylüyordum yani Sergen Hoca'nın çok ağır eleştirildiği dönemlerde yapmayın. Yanından Tamer Tuna çıkmış, Çağdaş Hoca çıkmış, Ozan Tufan'ı tekrar futbola kazandırmış, Salih Uçan'ı olsun, Gökhan Töre olsun ciddi katkılar sağlamış bir isme. Bunu yapmayın. Şanssız bir dönemi, dönem yaşıyor. Bunu yapmayın diye defalarca söyledik. Ve Ghezzal transferinde e, hakikaten Sergen Hoca çok bastırdı. Kendi ekibinin e, Beşiktaş'a daha gelmeden önce takip ettiği ve istediği bir oyuncuydu. Hal böyle olunca e, ve böyle bir başarı ortaya çıkınca tabii Sergen Hoca'da bu konuda güven çok arttı yönetimde. Hep söylüyorduk yapmayın. O Sergen Hoca'nın takımından Elneny Arsenal'e gitti ve Arsenal'e geri döndü ki ben hiç tahmin etmiyordum yani geçen sene böyle bir şey olacağını. Ve Ghezzal ile Rosier de başka bir seviyeye geliyorlar. Ee, şimdi Ghezzal'ı alınmama nedeni şu olur arkadaşlar. Yani oyuncu eğer isterse Beşiktaş'ı işte bonservis pazarlıkları falan o rakamı aşağı çekebilirsin de. Bakın çekebilirsiniz de. Alınamama nedeni kesinlikle ve kesinlikle limit. Geçen sene o on dokuz buçuk milyon euro harcandı ya transferde. on dokuz buçuk milyon euro. Ondan önceki yani son iki yüz senedeki transferdeki harcanan paralar bugün bu oyuncuları bulabilen Beşiktaş yönetiminin ve teknik heyetin elini kolunu bağlıyor. Elini kolunu bağlıyor. Bonservisle oyuncu alamıyor. Bu sene harcadıkları para sekiz yüz elli bin euro. sekiz yüz elli bin euro. Yani artık Beşiktaş gittikleri takımlarında ilk bir sene şanssızlıklar yaşayan, şans bulamayan isimleri alıp parlatma platformu haline geliyor.
Mecburen. Başka çare yok. Bankalar yapılandırması, bunlarla ve oyuncu satma, bunlar olursa limit açılıyor ama o mesela on milyon euroya bir oyuncu sattınız, onun üçte birini kullanabiliyorsunuz. Hepsini de kullanamıyorsunuz. Böyle bir yükün altındaki Beşiktaş yönetimine, böyle yükün altındaki teknik heyete bence haksızlık etmeyelim arkadaşlar. Eli kolu bağlı şekilde çalışıyorlar. İşte o yüz bin euroların, yirmi beş bin euroların, elli bin euroların hesabı kitabı da bu yüzden yapılıyor. Bu yüzden yapılıyor. Mecburlar. Bu şekilde bakmak lazım. Şimdi e, bir başka tehlike, dün A Spor'da dile getirdim. Beşiktaş'ın kötü gittiği zamanlarda sosyal medyadaki hashtagler. İşte yönetime, teknik heyete, futbolculara, yani bundan bir ay önce Beşiktaş yöneticilerine, aile bireylerine kadar varan ağır küfürler ve hakaretler vardı. Aile bireylerine kadar. Bunları yaptırdılar arkadaşlar. Çünkü Beşiktaş'ın en büyük sorunu sosyal medyadaki bir önceki yönetimden kalan troller. Buraya ben mayın diyorum. Mayın tarlası diyorum. Ve Beşiktaş yönetiminin bu mayın tarlasını temizlemesi lazım. Eski yönetimden hangi profesyoneller bu işi yürüttüyse onların gelip mayınların yerlerini göstermesi lazım. Arkadaşlar en ufak şeyde Beşiktaş yönetimine, Beşiktaş teknik heyeti, Beşiktaşlı futbolculara yine saldırı olacak. Ve maalesef bunu yapanlar Beşiktaşlılar. Maalesef. Ben hep söylüyorum, Beşiktaş camia olarak bir araya gelirse Türkiye'de Türk futbolunda yer yerinden oynar. Ben bu kadar iddialıyım. Ama Beşiktaş camiası bir araya gelmemeli bazılarına göre. Bunu destekleyen dışarıdan başka kulüp etkenleri de var. Maalesef. Bu mayın temizliğini yapmamız lazım. Bu mayın temizliği. Bugün işler iyi gidiyor. Bu arkadaşlar yürü Beşiktaş'ım, ölürüm senin için. Yarın işler kötü gitsin bir maç, iki maç. Arkadaşlar bu mayınlar yine çıkıp kendini patlatacak. O yüzden buraların temizliği önemli. Ee, bu yönetim, bu transfer komitesi, bu teknik heyet iyi işler yapacak. Ben umutluyum. Kısa vadede bir geçiş dönemi, sonrası Beşiktaş'ın feda döneminden sonraki yılları, bunlar çok önemli. O yılları tekrar yaşayacaklar. Ben inanıyorum. Ama bu temizliğin de yapılması şart. İşte gördüğünüz gibi Ghezzal ve Rosier gibi adamı masaya para koyup alamıyorlar. Ne yapacaklar? Çeşitli farklı yöntemler var. Kadroda bir sene daha tutabilmek için çeşitli çalışmalar yapılmaya başlandı. Arkadaşlar en kötüsü, bakın en kötü senaryo söylüyorum.
Bu transfer komitesi olduğu sürece bir Rosier gider, başka bir Rosier gelir. Bir Ghezzal gider, başka bir Ghezzal gelir. Bakın. Bir Montero gider, başka bir Montero gelir. Network diyeyim, yabancı bir terimle, yani ağ diyelim. Beşiktaş'ın transfer ağı çok geniş. Uluslararası bağlantıları şu an için çok çok geniş. Bakın başka bir şey söylemiyorum. Menajerinden sportif direktörüne kadar Beşiktaş yönetimi son altı aydır inanılmaz görüşmeler yaptı. Bu ağlar çok geniş. Yani şöyle, e, Sayın Beşiktaş yöneticisi, e, ben falanca kulübün sportif direktörüyüm. Bizde iki tane genç var. Siz onları alın oynatın. Kiralama bedeli istemiyorum sizden. Satın alma opsiyonu koyamıyorum. Kusura bakmayın, bu çocuklar çok yetenekli diye oyuncu tavsiye ediliyor. Bu var. Böyle bir havuz var aynı zamanda. Buralardan yararlanmak önemli. Bu geçiş dönemlerinde bazen birini bonservisle alırsın, bazen birini bonservis elinde alırsın, bazen birini kiralarsın. Şimdi Aboubakar. İşte bu limit sorunundan dolayı bonservisi elinde olan ve geçmişinde ağır bir sakatlık yaşamış ve bu nedenle performansa dayalı kontratı kabul eden bir Aboubakar'ı aldı Beşiktaş. Risk mi? Evet. Ama şu an Porto taraftarı niye gönderdiniz diyor. Ve bonservisi elinde. Arkadaşlar. Artı bir yılı daha var. Yani oturup konuşulur, anlaşılır ve bonservisi elinde. Ve iyi bir karakter. Yani insani özellikleri çok çok üst düzey. Kulübüyle problem yaşadığını çok çok önceden hissettiği için onunla temas kuran ve ona destek olan Beşiktaş yönetiminin Souza'yı da getirmesi büyük bir olay ki bir sorun çıkması halinde bu Souza'yı bağlayacak. Josef de Souza'yı bağlayacak. Beşiktaş kulübünü bağlamayacak. Alın size bir başka daha kaliteli oyuncu. Sen de zaten çok güzel bir Rıdvan var. Bak sürekli oynamaya devam etsin. Ona gelecek olan transfer tekliflerini görün. Sen de zaten artık bir aile babası rolünde olan çok efendi bir Kallerin var. Bu şekilde oynamaya devam etsin. Ona gelen transfer tekliflerinin rakamları yukarıya çıkacak. Daha da yukarı çıkacak eminim. Ee, kaldı ki kalecilerin genç, hani kale konusunda e, sıkıntılar var mı? Kimine göre var, kimine göre yok. Bir risk alıyor ve bu riske saygı duymak zorundayız. Sen de yetenekli bir Hasiş var. Daha Atakan'ın var. Dorukhan seninle kontrat uzatmak üzere. Bakın bunlar çok önemli. Bir Joker Necip'in var.
Bir dahaki yaz transfer döneminde veya kış transfer döneminde yine iyi oyuncular gelecektir. Burada başarının gelmesiyle birlikte hem teknik heyet hem de yönetim birbirlerinin transfer ekiplerine saygı duymaya başlıyorlar. Çünkü böyle taraftarın değil de hani bazı gençlerin çöp diyebileceği oyuncular giremiyor. Bakın bunlar çok önemli. Şimdi bakın arkadaşlar. Diaby'ler yüzünden, Karius'ler yüzünden, Adem Ljajic'e verilen bonservisler yüzünden Beşiktaş yönetimi transferde maalesef bu yöntemi uygulamak zorunda. Maalesef. Ama geçecek. Başarılar geldikçe geçecek. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Uzun vadeli bir iş ama sabır isteyen bir iş. Sabır. Evet, bizlerin bazen sabırsızlığı oluyor. İşte o sosyal medyadaki troller bizlerin o sabırsızlığından besleniyorlar. İki mağlubiyette gidin hocaya saldırın, gidin yönetime saldırın, gidin şunlara saldırın. Arkadaşlar, Beşiktaşlıların Beşiktaşlılardan başka dostu yok. Bu gerçeği kabul edin artık. Böyle bir hal varken Beşiktaş tara- Beşiktaş camiasının içerisinde Beşiktaşlılar bir de sana sırtına tekme vuruyorsa nasıl bu kulüp ayağa kalkacak? Bunun artık farkına varın. Bakın öyle tuzaklar kuruluyor ki bunun farkına varın. Ben bir şeyi boş yere söylemem. Ben bu son üç üstte, üst üste gelen galibiyet öncesi benim yaptığım e, konuşmalar, videolar duruyor. Hep umut aşılıyordu. Bana diyorlardı ki sen yöneticinin kayığına binmişsin, sen hocanın kayığına binmişsin. Yapma, bu yönetimi kollama. Onları dedirten de var. Yani sana onu dedirtmene neden olan etkenler var sosyal medyada. Bak Beşiktaş üst üste galip gelmiş, dediklerimiz çıkmış. Bir iki tane yorum gördüm. Çok enteresan. Aynı tarz hakaret ediyorlar. Beşiktaşlı mı acaba onlar? Kimlerin trolleri acaba? Bir düşünün ya. Allah Allah, her şey güllük gülistanlık. Adam Serdar Sarıdağ niye hakaret eder? Her şeyin yalan dolan diye. Bir düşünün. Aynı zamanda bizim meslekte de böyle tipler vardır ha. Onu da söyleyeyim. O başarısız olsun, bu başarısız olsun. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. Meslekte Beşiktaşlıyım diyenlerin bazıları Beşiktaşlı değil. Siz bakmayın öyle dediklerine. Siz bakmayın. Resmen e, Beşiktaş'ın içine resmen e, ne derler? Hani Beşiktaş maskesi takmış insanlar doldurdular. Bunu söyleyeyim sizlere. O yüzden başarısızlıkta kenetlenin. Başarısızlıkta kenetlenmenizden çok korkuyorlar. Başka bir şey demiyorum. O hashtaglere sakın da e, aldırmayın. Ghezzal'ın çaresini Beşiktaş yönetimi bulur. Rosier'in çaresini Beşiktaş yönetimi bulur. Hiç sorun değil arkadaşlar. Oyuncu havuzu da çok geniş. Ee, onları bence bir sene daha tutarlar gibi geliyor. Ama panik olacak bir durum yok. Efendime söyleyeyim. Ee, ben Beşiktaş'ın geleceğinin çok parlak olduğunu düşünüyorum. Görüyorum hatta. Yeter ki siz Beşiktaş'a sahip çıkın.
Abone olmak önemli. Bakın bizim de önümüzü kesmeye çalışan tipler var. Kanalın büyümesi lazım güzel insanlar. Beğeni çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler. İkinci videoda gelecek bugün.